Alın teri dökeniz, üreteniz. Sadece ama sadece insanca yaşayacak bir ücret, güvenceli iş, güvenli gelecek istiyoruz. Başka bir şey değil. Bundan altı ay önce gözlerimizi kapatıp altı ay sonra açtığımızda güzel bir ülkeye uyanacağız diyenler belki kendileri güzel bir ülkeye uyanmış olabilir. Ancak emekçilerin kabusu hala devam ediyor. Ve bizler biliyoruz ki gecelerinde aç yatılmayan, gündüzlerinde sömürülmeyen güzel bir ülke uyuyarak değil ancak mücadele ederek kazanılır. Ve KESK olarak işimiz, ekmeğimiz ve geleceğimiz için mücadele etmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında olduğu gibi Adana'da da TÜİK önlerinde sahte enflasyon oranlarına itiraz etmek ve haklı meşru taleplerimizi kamuoyuyla paylaşmak için basın açıklamaları gerçekleştiriyoruz. Burada yapacağımız basın açıklaması için sözü Tüm Bel-Sen Genel Başkanı